Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Haziran Pazar günü e, akşam on yedi otuz dokuz sularındayız e, ve arkadaşlar birkaç gündür analiz yapamadık. E, bir yakınım e, rahatsız olduğu için e, bu sebeple ara vermek zorunda kalmıştım. Yine e, Perşembe ve Cuma günü analizlerini şöyle bir değerlendirip toparlamaya çalışacağız. Kısa vadeli durumu dolar tarafında ilk videomuz onun üzerine gelecek. Evet, e, yayın yapmayı bile belki e, birazcık unutmuş olabiliriz arkadaşlar. Eğer dilimiz sürçerse e, veya bir yanlış bir şey söylersek şimdiden kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, e, öncelikle yine de bizim en son yaptığımız dolardaki e, kapak sayfası ve özet kısmına bakabiliriz. Dolarda teknik saat gibi çalışıyor demiştik. Burada bir tane e, fincan kulp şeklinde bir formasyon oluşabileceğinden bahsetmiştik. Hatta videonun da e, şu, şu kısmı da gösterelim. Daha yakın bir vadeden. Ee, şöyle baktığımızda bakın e, burada bir sekiz seksenler civarında ikili tepe ve bu çanak şekline dönmüştü. sekiz altmış birlere e, bir düşüş trendi başladıktan sonra buradan destek bulabileceğimizi kısa vadede, eğer onun altına gelmezse tekrardan sekiz seksenlerinde yedi Temmuz'a kadar en geç gelmesini bekliyor, bekleyebiliriz demiştik arkadaşlar burada. E, ve sekiz seksenler Cuma günü görüldü. Benim beklediğimden birazcık daha erken gözükmüş olabilir. Ben birazcık daha temkinli davranmış olabilirim. Ve burada da sekiz seksenler eğer kırılırsa daha üst noktalarında tetiklenebileceğinden sizlere bahsetmiştik. Özet kısmında da arkadaşlar şu an e, tabii ki arka arkaya yapamadığım için çok anlamlı olmayabilir ama yine de okumak belki fayda olabilir. Dolardaki e, sekiz altmış hedefimiz vardı. Buradan bir miktar tepki yükselişi olm- olması normal demiştik. sekiz elli dokuz civarından zaten bir yukarı doğru gitmiştik. sekiz altmış sekizler altında kaldıkça da düşüş trendinin devam edeceğini e, anlatmıştık sizlere. sekiz altmış beş sekiz altmışlar arasında e, Perşembe günü önemli veriler vardı. Bu verilere kadar bu şekilde hareket etmesini bekleyebiliriz dedikten sonra da arkadaşlar bakın burada da direnç noktasının sekiz altmış sekiz olması ve kritik noktamızın da oradan geçmesiyle beraber o seviye bizim için önemliydi. Peki şimdi günlük duruma geçersek arkadaşlar hemen Perşembe gününe bakalım. Perşembe günün hareketine baktığımızda arkadaşlar bizim ben kapanışın sekiz altmış dokuzlar civarından olmasıyla beraber benim analiz sistemime göre burada başlayan, yani sekiz yetmiş birlerden başlayan düşüş trendi sekiz altmış birlere kadar gitmişti ve Perşembe günü ben bu yükseliş trendinin başladığını düşünüyorum ve sekiz altmış dokuzlardan başladıktan sonra da sekiz seksenlere kadar geldi. Tabii ki burada bunu Perşembe günü yazamadık veya söyleyemedik çünkü Twitter'dan söyledim gerçi açıkçası arkadaşlar, sekiz altmış sekizden sonra e, dolarda iyi tarafa gittiğimizi bahsetmiştik. Burada e, arkadaşlar yine yükseliş trendi devam ediyor. Cuma günkü kapanış fena değil. Sadece şöyle bir saatlik bazı açarsak Bir saatlik baz açtığımızda e, şu bakarsanız e, son iki saatte bir satış dalgası geldiğini gö- gö- gösteriyor bize. sekiz seksenlerden sekiz yetmiş dörtlere kadar inmiş gözüküyoruz. Bu da e, bir müdahale olabilir veya kar satışı olabilir arkadaşlar ama biz yükseliş trendine devam ediyoruz. sekiz yetmiş yetmiş bir üzerinde kaldıkça yükseliş trendine devam ederiz diye düşünüyorum ben. E, şöyle bir bakalım. sekiz yetmiş üçte de yine önemli bir desteğimiz var. sekiz yetmiş üçlerin altına gelmeyebiliriz arkadaşlar. Eğer pazartesi bir miktar daha gevşersek sekiz yetmiş üçlere doğru, bazı yerlerde sekiz yetmiş altı kapattığını gösteriyor. Bazı yerlerde sekiz yetmiş dört. Çok önemli değil artık açılış ve e, gün içerisinde e, pardon sabahki açılışa bakmak gerekecek. Dolayısıyla orada sekiz yetmiş üçlere kadar inmemiz normal ama e, sekiz yetmiş üçlerde tutunursak, hele hele sekiz yetmişlerin üzerinde kalmaya devam edersek ben burada e, daha üst noktaların sekiz seksenlerinde üzerine gidebilecek bir potansiyelin devam ettiğini sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi bakın burada arkadaşlar yine şöyle birazcık uzaklaşalım. Şuradaki e, tepeyi hatırlarsanız sekiz yetmiş sekizler görülmüştü ani bir şekilde. E, bir cuma akşamı biliyorsunuz. E, ama burada sekiz seksen ikiler görülmüştü. Burada göstermese de e, Investing sitesi göstermedi ama orada e, anlık olarak sekiz seksen ikiler görülmüştü. E, kabaca arkadaşlar yine sekiz seksen ikilere yakın bir seviyeden döndük. Bakın sekiz altmışlara ve burada da yine e, fincan kulp hareketini görebiliyoruz. Ve burada daha üst noktalarda dirençlerinde yine e, çarşamba günü yaptığımız analizlerde burada potansiyel olarak bakın sekiz seksenlerin hedef olduğunda yine Twitter'dan bahsetmiştik. O zaman yanlış hatırlamıyorsam yetmiş dört falandı herhalde. Ve oralardan sonra arkadaşlar hızlı bir şekilde sekiz seksenler geldi. Sonrasında sekiz seksen yedi ve sekiz doksan üç şu an karşımıza çıkacak hedefler diye düşünüyorum arkadaşlar. Buradaki duruma baktığımızda yükseliş potansiyeli halen devam ediyor. Yani sekiz doksan üçler için birazcık daha beklemek gerekebilir eğer bu şekilde devam edersek. İndikatörlerde yeniden yukarı doğru dönmüş gözüküyor. Şu an geçmiş olsa da arkadaşlar yine de dolar günlük sinyal tablosuna biz sekiz yetmiş birden düşüş işlemişiz bakın burada ayın yirmi birinde ve sonrasında tekrardan bir yükseliş trendine girdiğimizde sekiz altmış dokuz seviyesinden Perşembe günü buraya yazmak durumundayım ben teknik analiz açısından ve e, yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki. Ve tekrar geri dönüyorum şimdi dolar grafiğine. Dolar grafiğini e, teknik olarak şu an değerlendirdik. Yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Alttan da desteğini atabiliriz arkadaşlar trend açısından değerlendirdiğimizde. Şöyle oturtursak Burada yine sekiz doksanlara e, yine arkadaşlar burada e, beş altı Temmuz tarihlerinde, hani yedi Temmuz'a kadar e, söylemiştik ya, bu hareketin devam edebileceğinden bahsetmiştik. Dolayısıyla halen e, gelecek hafta pazartesi veya salı günü burada sekiz doksanlar, sekiz doksan üçler gelme ihtimali bulunmakta. En geç arkadaşlar eğer bu yükseliş trendi bu şekilde devam ederse. E, ve hatırlarsanız şöyle bir e, trend çekmişti. Bu trendin de e, çakışma noktası sekiz altmış bir ile beraber burada bizi hemen hemen o noktada karşılıyordu. sekiz elli dokuz, sekiz elli sekiz civarından zaten trendde dönmüştü. Buradan tekrardan toparladı ve buradan aslında güç topladı. Tekrar ikili tepeyi test etti. bir, iki ve burada aslında kendi içerisinde bir ikili tepe oldu. Burası kırılırsa arkadaşlar çok daha güçlü bir şekilde, daha sert bir şekilde yukarı doğru gitmesini bekleyebiliriz. Yani burada en geç biz beş altı Temmuz diyoruz. Daha erken gelme ihtimali de bulunmakta. Bunları da takip edeceğiz. Yani dolar T L'de sekiz seksen seksen ikilerin üzerinde bir kapanış bizleri dokuz T L'ye çok daha fazla yaklaştıracaktır diye düşünüyorum. Şimdi bir de ekonomik takvime bakalım arkadaşlar. Gelecek haftayı birazcık değerlendirelim. Ee, yine burada haberlere baktığımızda pazartesi gününe baktığımda çok önemli bir haber akışı yok. Salı günü keza öyle arkadaşlar. Ee, yine burada aşırı önemli e, bir haber olduğunu düşünmüyorum. Yani şurada bir haber var ama çok e, etkilemeyeceğini düşünüyorum. Çarşamba gününe geldiğimizde arkadaşlar bakın bir sürü haber var. E, haber akışlarının e, önemli olduğu bir gün e, olarak değerlendiriyorum. Yani e, tarih olarak söyleyeyim size çarşamba gününü. otuz Haziran ve ay sonu olmasıyla beraber ben burada e, yirmi dokuzunda otuzunda hareketlilik, e, yukarı doğru sert hareketler olabilir arkadaşlar. Bizim yükseliş trendimiz devam ettikçe, yani sekiz yetmiş üzerinde kaldıkça birazdan yine özetleri yazacağız. Burada e, sert yükselişler gelme ihtimali artabilir. Burada tarım dışı istihdam verisi var. Burada tabi dolar endeksini ve faizleri etkilediği için bizim para birimimizde yani dolar T L'yi de etkileyebilir. Sonrasında da yine e, ham petrol var ve önemli veri olduğunu düşündüğüm askıda konut satışları. Amerika için e, inşaat sektörü önemli olduğu için e, bu verinin de takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yine Perşembe gününe geldiğimizde arkadaşlar burada yine önemli veriler var. E, burada baktığımızda işsizlik verileri var. Sonrasında I S M e, imalat e, müdürleri endeksi var. Sonrasında arkadaşlar burada yine Cuma günü mü? E, evet, Cuma gününe geçtik. Cuma gününde yine tarım dışı istihdam var. Yani çarşamba, perşembe, cuma kritik günler olarak gözüküyor. Burada hareketlilik artabilir. Salı akşamından itibaren burada piyasalarda volatilite yani hareketlilik artabilir arkadaşlar. Sizlere bu şekilde açıklayalım. Şimdi bir özet yapalım isterseniz. Kısa vadeli yine trendi değerlendirmek maksatıyla. E, orta uzun vadeye zaman kalırsa arkadaşlar bakmaya çalışacağım ama biraz zor gibi gözüküyor. Dolar T L'de e, sekiz altmış pardon sekiz altmış dokuzdan Perşembe günü Yükseliş trendine girdik. Ee, bugün yani şöyle diyeyim ya daha doğrusu pazartesi sekiz yetmiş üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. sekiz seksen kırılması sekiz doksan üç kapısını beş altı Temmuz'a kadar yolunu açabilir. Peki destek dirençleri yazalım. Burada bir sekiz yetmiş üç olduğunu söylemiştik ara destek olarak. Sonra sekiz yetmiş yazdık. Daha altını yazmaya gerek yok şimdilik arkadaşlar. Direnç noktasında sekiz seksen, sekiz seksen dokuz, sekiz doksan üç seviyelerini yazabilir. Sonrasında da dokuz sıfır ikiler var arkadaşlar. Ee, yine dokuz T L'lere yine yakın, yakınlaşmaya başladık. E, maalesef ülkemiz adına pek iyi olmasa da durum bundan ibaret trend açısından değerlendirdiğimizde. Peki bir de yurt dışı piyasalar nasıl gelişmiş ona bir bakalım. Dolar endeksinde arkadaşlar burada e, Perşembe ve Cuma günün yatay geçtiğini sizlere aktarabilirim. İndikatörler halen e, burada yüksek düşüş trendinin devam ettiğini gösterse de yine e, pazartesi günü bir potansiyel olduğunu bizlere gösteriyor. E, yukarı doğru hareketler tekrardan hızlanabilir. Onu takip etmek gerekir. E, Amerikan on yıllıklarına bakalım ama yani şu an belirsiz yatay bir durumda dolar endeksi kısacası özetle. Günlük bazda baktığımızda arkadaşlar Perşembe günü yine e, iyi bir tarafta kapatmış ve Cuma günü de bu hareketin e, gücü artmış ve daha yukarı e, seviyeleri test edebilir. Burada öncelikle bir elli dörtler e, yine karşımıza direnç olarak çıkacaktır. Bir de beş saatlik vadeye bakmak istiyorum. beş saatlik vadeye baktığımızda evet kar satışları olma ihtimali var. Bu durumda da önce bir elli bir sonrasında bir elli dört potansiyeli olma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum ben. Peki şimdi tekrar dolar T L'ye dönelim. Kaydedelim ve artık burada arkadaşlar dolar analizini bitiriyorum. Ve borsa ve Bitcoin analizine bakacağız ve sonrasında da videomuzu tamamlayacağız. Evet, burada arkadaşlar bizim önemli bir destek noktamız vardı yüz otuz yedi binlerde. Oldukça ben faydalı analizler yaptığımızı düşünüyorum geçtiğimiz hafta borsa takipçileri için. Bakın burada yine kabaca şu seviyenin altına sarksak da tekrardan girmiştik. E, ama biz cuma günü e, gördüğünüz gibi bu hareketin birazcık fake olduğunu gösteren bir durum var. Tekrardan alt tarafı girdik. Eğer pazartesi günü yüz kırk bin beş yüzlerin üzerine atmazsak ben burada e, daha alt noktalara yüz otuz beş binlere ve daha alt noktalarda da yine yüz otuz binlerin karşımıza çıkabilecek potansiyel tehlikelerden olduğunu düşünüyorum. Bakın indikatörler de bizi uyarıyor. yüz otuz yedi binler gelme potansiyeli var. Bu hafta özellikle çarşamba günü de e, bu önemli verilerin olduğu günden bir gün önce salı günü bu noktalar gelme ihtimali var arkadaşlar. Peki Bitcoin tarafına geçelim. Bitcoin tarafına geçtiğimizde de Ee, burada düşüş trendinin devam ettiğinden bahsetmiştik yanlış hatırlamıyorsam en son arkadaşlar. Bakın burada sert bir düşüş geldi. Çarşamba günü otuz bir binlere geldik. Sonra e, daha altlara otuz binlere geldik. yirmi dokuz bin e, seviyesinde bir beklentim vardı benim. Oraya birazcık üstünde arkadaşlar şu an e, toparlanmış gözükse de halen e, çok çok net bir e, yükseliş trendi burada yok. Şu en azından ortalamayı yani otuz üç bin beş yüzün üzerinde bir kapanış yapmamız gerekiyor ki Bitcoin tarafında tekrar toparlanalım. Yoksa önce yirmi dokuz bin sonrasında da yine önemli bir destek olan yirmi yedi bin seviyesi karşımıza çıkabilir. Bir de beş saatlik baza bakalım çünkü burada e, önemli kısa vadede de hareket yapabiliyor. E, kısa vadede arkadaşlar burada yükseliş trendi devam ediyor. otuz binlerden başlayan şu otuz üç bin beş yüzlerde zorlanacağını düşünüyorum. Ondan sonra durum daha çok netleşebilir. Peki. Özetimizi yaptık arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ee, karşınıza koyalım ki siz de videonun sonunda bunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi son olarak yine teknik analiz eğitimimiz konusunda, videolu eğitim e, setimiz konusunda bilgi almak isterseniz bu video, burada bir video var ve daha detaylı bilgi için de bir mail atabilirsiniz. Hoşça kalın, iyi akşamlar.